Bu hafta bütün İslam düşmanı sayfalarda benim bir videom çalınmış. Bir videom oynamış. Video ne? Piyano çalan çocuktan Fatih çıkmaz. Baleye giden kızdan Hatice çıkmaz, Ayşe çıkmaz. Videom bu. 300 bin, 500 bin o İslam düşmanı sayfada 500 bin. Bizim Müslümanlardan daha çok izliyorlar ya. Bizim Müslümanlar 50 bin, 100 bin izlenme zar zor ittire ittire. Bu İslam düşmanları, ateistler 300 bin izlenme, 500 bin izlenme. Benim videolar hit olmuş bütün her tarafta. Ama videoya ne başlık koymuşlar biliyor musunuz? Roman okuma, Kur'an oku diyen gerici hoca. Benim hakkımda attıkları başlık bu. Videoyu bir seyrettim. Ya reklam yapmak istesen, binlerce TL para harcasan vallahi bu kadar reklam yapamazsın. Hidayet mesajları 1-2 hafta içinde, şimdi beni eleştirmek için oradaki bütün ateistler bizim kanala girecek, videoları seyredecekler. Seyrettikten sonra 10 ateistten 2 tanesi bana dönecek. Ya hoca sana hakaret etmek için videolarını seyrettim. Açık bulacaktım. Montaj yapacaktım. Ama izledim izledim 8 video 10 video ben Müslüman oldum. Haberin olsun. Bana bu mesajlar gelecek. Ben de size burada okumaya başlayacağım Allah'ın izniyle. Allah tuzak kuranların en hayırlısıdır diyor Kur'an. Onlar tuzak kurarlar ama Allah da tuzak kurar. Bu İslam düşmanlarının planı ne? Çok izlendiği için videolarımız, gençlere çok hitap ettiğimiz için çok fazla insan İslam'a dönüyor, İslam'a yöneliş çok fazla, aslına rücu etme çok fazla, batıya köle olma mantığı azaldığı için bizi izleyenler tarafından ne oluyor? Eski Osmanlı, eski peygamber ve sahabe dönemi geri gelmesin, Müslümanlar dünyaya hakim olmasın. Bu adam bu gençleri harekete geçiriyor, bu adamı hakaretlerle, şantaj, montajla, videolardaki kesme biçme olaylarıyla aşağılamamız lazım. Milletin gözünde kötü göstermemiz lazım. Bir sıfır geriye düşerek insanların bu adamı izlemesi lazım. Kerem Önder dedim mi bu ateistler, bizim çevremizdeki gençler izlememesi lazım. Tıklamasın onun videolarını. Tıklamasın. Sahte şeyh ne diyor? Üveysilik grubunda biliyorsunuz ben bir video çektim bu üveyslere. Bunlar 50-60 bin kişilik bir gruptu. Allah'ıma hamdolsun biz bir tek video çektik 10 dakika. 20-30 bin kişisi tövbe etti. Hepsi terk etmiş grupları, bırakmışlar. Tek videoya. Bu tesir senden benden olmaz. Bu Allah'tan olur ancak. Allah'ın göğsüne İslam'ı açtığı adam bir tek video izliyor ve dönüyor. Ne demiş biliyor musun sahte şeyh ve baş elemanları? Bir hoca bizim hakkımızda video yapmış. YouTube'a girin. Sakın videoyu izlemeyin. <laughs> Bak bak. Allah'ım sen bu insanları kurtar. Son kalan insanları da kurtar ya Rabbim. Bakın verdiği emir ne biliyor musun şeyhin? Sakın videoyu izlemeyin ha. Yasaklıyorum size. Sadece orada beğendim var, beğenmedim var. Biliyorsunuz kardeşler. Like var, dislike var.
Dislike olduğu zaman videonun yabancı insanlar tarafından izlenmesi mi düşüyormuş? Ben bu meseleleri tam bilmiyorum. Ama dislike yapın demiş talebelerine. Hocam diyor senin videoları bir verdiler diyor şeylere. WhatsApp gruplarına. Herkese dediler ki sakın izlemeyin ama dislike yapın. Millet de diyor meraktan senin videoları seyretti hocam diyor. Seyreden gruptan ayrılıyor. Seyreden gruptan ayrılıyor. Ve mekaru ve mekarallah. Siz tuzak kurarsınız. Allah da tuzak kurar. Vallahu hayrul makirin. Allah tuzak kuranlarının en hayırlısıdır. Bu ayettir. Boyuna bize tuzaklar kuruyorlar. Allah tuzaklarını başlarına çeviriyor. Adamın dediğine bak. Bir Müslümanın bu dünyada en önce okuması gereken kitap hangisidir kardeşler? Bu mektup sana geldi ya. Marslı'ya gelmedi, Jüpiter, Süpermen'e gelmedi, bu sana geldi Müslüman. Allah seni muhatap aldı ve sana özel bir mektup gönderdi. Senin en önce okuman gereken kitap bu. Ama sen bu kitabı okumaya fırsat bulamıyorsun. Bana mesaj gönderiyorsun. Ben 30 tane roman bitirmiş adamım hocam diyorsun bir senede. Bir senede adam 30 tane roman okumuş ya. 30 roman. Dedim ki kardeş Kur'an-ı Kerim okudun mu? Mealini bile olsa yani. Allah ne demiş? Sadece meal. Yok diyor, henüz bakma fırsatım olmadı. O yazarın uydurma hikayelerini okumuş. Bu yazarın uydurma hikayeleri, roman demek hikaye demektir. Okumuş ama Allah'ın kitabını, yanılmayan kitaba, eşi getirilemeyecek olan kitabı okumaya fırsat bulamamış. Sohbette özetle bunu anlatıyorum. Onlar da almışlar güya bizi aşağılayacaklar. Yüz binlerce izleme olmuş elhamdülillah. İnşallah oradan binlercesinin bu tarafa dönmesine, İslam'a dönmesine, Allah ve Resulünü kabul etmesine vesile olacaktır. İnşallah. Allah tesirimizi artırsın kardeşler. Amin. Çayı da içemedik sizin yüzünüzden. Çok daldırıyorsunuz beni ya. Bak bir çay içemedik ya. Bismillah.